Şu anda müzik videosu izlemek yerine bu videoyu açtınız. Nasıl karar verdiniz? Müzik dinlerken hiç dikkat ettiniz mi? Dinleyen kim diye? Ya da düşünceyi düşünen mi sizsiniz yoksa izleyen mi? Zihin bu denklemin önemli parçasıdır. Mutfağa gittiğimizde sabah kahvaltısında dünden kalan kek ile börek mi yoksa zeytin peynir mi yiyeceğimize karar veren zihnimizdir. Sosyal medyada takılmaya devam etmek veya spor salonuna gidip gitmeme arasında tercih yapan yine zihnimizdir. Yapılan ve hissedilen her şeyde zihin devrededir. Verilen her karar, yemek istenen her lokma, mutlu eden veya üzen her düşüncede yine zihin devrededir. Dünyadaki çoğu insan yüzlerine, görünüşlerine ve karın kaslarına beyinlerinden daha iyi bakar. Aynaya bakıp nasıl görünüyorum, güzel miyim, yakışıklı mıyım, saçımı hangi renk yapayım, güzellik salonu randevusuna kaçta gitsem acaba, biraz saç ektirsem mi gibi sorularla görünüşüne rötuşlarla uzun süre geçirirken zihin gelişimine gereken önemi veremiyor olabilir. Ama istediklerimize sahip olmanın anahtarı beyindir. Neden mi? Örneğin fit ve zinde bir vücuda sahip olmadan önce beynimizde fit ve zinde bir vücuda sahip birisi olmak için karar vermek, düzenli spor yapmada gereken bilgilerle zihni donatmak ve yapmaya hazır olduğunuz fedakarlıklarla beslemek gerekir. Beynimiz stresi yönetir ve rahatlatır. Böylece rahat görünmemizi sağlar veya gergin düşünceler içinde bırakıldığında kontrolsüzleşir. Vücudun geri kalanına stres sinyalleri gönderir. Beynimiz vücudumuzun komuta ve kontrol merkezidir. Bu nedenle daha iyi beden ve mutlu birisi olmak istiyorsak başlamak için ilk yer daha iyi bir beyne sahip olmak olabilir. Nasıl göründüğüne aşırı önem veren yirmili yaşlarındaki birisi aynada istediği görüntüyü alamadığında mutsuzluk sinyalleriyle dolarken beş yaşında Lego oynayan bir çocuk mutluluk havuzunda adeta yüzmektedir. Beynimiz kişiliğimizin, karakterimizin ve bizi biz yapan kişi yapmakla büyük ölçüde ilgilidir. Toplantıda size söylenen cümleyi olumlu veya olumsuz olarak yorumlayan ve anlamlandıran yine beynimizdir. Buna göre mutlu veya mutsuz hissedeceğiniz de belirlenir. İyi ve başarılı bir hayat için başlangıç noktası güçlü bir zihin ve sürekli öğrenen ve gelişen bir beyindir. Spora ve yürüyüşe başlamak için tercihini yapan yine zihindir. Kimisi spor yapmayı terleme, eziyet ve vakit kaybı ile eşleştirirken kimisi ise zinde ve iyi hissetmekle ilişkilendirir zihninde. Beyin mutlu olup olmadığınızda da etkendir. Gerçekçi olmayan beklentileri bir kenara bırakmak veya azaltmak mutluluğu arttırmada etkili olabilir. Mükemmel bir kariyere, mükemmel bir eşe veya mükemmel çocuklara sahip olamama ihtimaliniz var. Mükemmeli aramak mutsuzluğa davetiye çıkarabilir. Çünkü insanı hayal kırıklığına açık hale getirir. Bulunduğunuz mevcut duruma göre anlamlı olan beklentiler belirlemek ve bu beklentileri güçlü yönlerinize dayalı bir değerlendirme yoluyla eşleştirmek mutluluk yolunda atılacak adımlardan biri olabilir. Daha mutlu uykuya daldığınızda daha mutlu uyanırsınız. Günü pozitif ön yargı ile kucaklamaya hazır olabilirsiniz. Bunun için zihni iyi ve olumlu düşüncelerle beslemek güçlü adım olacaktır. Yani mutluluk beyinde başlar.